CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu 5 Aralık 2017 tarihinde 5 Aralık Eşitlik ve Adalet Kadın Buluşması'nda yaptığı konuşmada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ailesi ve yakın çevresinin Man Adaları'nda kurulu bir şirkete para transferi gerçekleştirdiğini iddia etmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve yakınlarının Man Adası'na para transfer ettiklerini iddia etmesi üzerine CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik açılan 1,5 milyon lira değerindeki manevi tazminat davasında Kılıçdaroğlu 142 bin lira manevi tazminat ödemeye mahkum edilmişti. Dosya İstinaf Mahkemesi'ne taşındı. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi kararı usulen bozdu. Dava, yerel mahkeme olan Anadolu 9. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde yeniden görüldü. Duruşmaya davacı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve yakınlarının avukatı Ferah Yıldız'la davalı Kemal Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik katıldı. Davayı karara bağlayan mahkeme davanın kısmen kabulüne hükmetti. Davalı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Recep Tayyip Erdoğan'a 100 bin lira, Ziya İlgen'e 17 bin lira, Osman Ketenci'ye 15 bin lira, Ahmet Burak Erdoğan'a 10 bin lira olmak üzere yakınlarına toplamda 142 bin lira manevi tazminat ödemesine karar verdi.